Maçvakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine tam kadro mükemmel bir maç. Galatasaray Çaykur Rizespor. Şu an maçın başlama düdüğü de baş çaldı. Ben hemen topu Onur'a vereyim. Onur, sence nasıl bir maç olur?
Güzel bir maç, seyir zevki yüksek bir maç olduğunu düşünüyorum. Rize yabana atılacak bir takım değil. Daha önce de söyledim, bu ligde iki tane hocayı çok beğeniyorum. İlhan Palut ve Allah kahretsin ki hayır, adını unuttum.
Okan Buruk.
Çağdaş Atan.
Çağdaş Atan, Çağdaş Atan.
İkisini gerçekten çok beğeniyorum. Çağdaş Atan beni hüsrana uğrattı. İnşallah İlhan Palut benim laflarımı yedirmez bana. İyi bir performans göstereceğinden ben eminim açıkçası. Rize güzel bir takım. Galatasaray favori tabii ki. Galatasaray'ın 3-0, 2-0 kazanacağını düşünüyorum ama Rize'den sürpriz de bekliyorum. Lafı bırakıyorum.
Sen mi girmek istersin?
Ben hemen gireyim. Az önce bir baktım. Yedek kulübesinde birini gösterdiler. Transfer sezonu kapandı değil mi? Kapanan oluyor.
Kapandı herhalde ya, bitti.
Açık değil şu anda.
Yo.
Vallahi kenarda arkasında Ziyech yazıyordu arkadaşlar. Hakim Ziyech diye bir oyuncu var. Onu yeni mi transfer ettik bilmiyorum. Yedek kulübesinde oturuyor şu an. Yeni aldıysak hoş geldin Hakim Ziyech diyeyim. Güzel bir maç olacağını tahmin ediyorum. Bizim defansta Berkan Kutlu var. Defans önce Allah'a sonra tekrar Allah'a emanet arkadaşlar. Her şey olabilir. Ama inanıyorum ki bugün en az 3 gol atacağımız için Rize'nin bence hiçbir şansı yok. Mükemmel bir derbi galibiyetinin ardından şampiyonluğa hız kesmeden devam. Artı 3 puan bugün yazacağımıza eminim. Sungur, top sende.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen 30.000 aboneye doğru gidiyoruz. Bizlere destek olmayı unutmayın. Galatasaray'ın en sevmediği takımlardan biri Rize. Bugün 3-4 tane atar. Tokatlar bunlar. Çalım manyağı yapar. Gol manyağı yapar. Yani Rize'yi büyük ihtimal küme düşürmek için gerekirse 10'dan at desinler atarlar. Öyle bir deli manyak.
Ne düşmez de.
Ya düşmez de 10'dan at düşürecek desinler atarlar, anladın mı?
Seninle yarışıyor. Seninle yarışıyor adam Rize.
Olabilir.
Avrupa'ya kapışıyor.
Olabilir. Biz 4 attık.
O zaman bugün Galatasaray destekliyorum. Rakibinle çünkü yapıyor.
Biz 4 attık Rize'ye.
Doğru.
Biz Rize'ye 4 attık. Galatasaray bugün 4'ün altında kalırsa vasattır. Ben öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bugün Galatasaray kazanır diyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kalp yolluyorum hepinize.
Bu arada arkadaşlar dün bir maç vardı.
Hoşçakalın.
Avrupa maçı. Fenerbahçe harika bir galibiyet aldı. Geç saatlerde olduğu için insanlar rahatsız etmemek için tepki videosunu çekemedik. Özür diliyoruz. Fenerbahçe'yi de alkışlıyoruz.
Tebrikler Fenerbahçe, gerçekten hepimizi gururlandırdı.
Puanları geçti.
Devam et. Devam.
Ülke puanını sırtlıyor arkadaşlar. Hoşçakalın. Ay. Ol. Sen şampiyon ol.
Sen şampiyonu. Beşiktaş yeni bir ezbere bilmez biliyor musun marşını?
Bilmez bilmez.
Bilirim lan, ne demek bilmem.
Icardi'nin pembe saçlarına ne diyorsun?
Salak ya bu çocuk. Hikmet'i saçta zannediyor.
Dünya Kadınlar Günü oğlum, ona jest olarak pembe boya.
He. Gay mi bu?
Karısıyla çocuğuyla biliyor musun? Kızlarıyla.
Gay mi bu?
Bilmiyorum ki.
Jeste bak, erkekler gününü kutlamaz orası çocuğu.
Jest dediğin gol atar oğlum. 2 aydır 3 aydır bu adam nerede?
Erkekler günü yok ki oğlum.
Al işte.
Biz değersiz arkadaşlar, biz değersiz cinsler maalesef böyle bir günümüz yok. Kadınlar gününü kim icat etti ya bu arada?
Bilmiyorum.
Bu arada Dünya Erkekler Günü var. Kasım'ın kaçıydı hatırlamıyorum da.
Kimse kutlamıyor.
Bilinmiyor ama bilinmeyen bir şey yani.
Kimse kutlamıyor arkadaşlar. Ben kız arkadaşıma bugün bir çiçek yolladım nacizane.
Kimsenin umurunda değil.
Yollamasam ağzıma sıçardı. Erkekler gününde bekliyorum. Geri dönüş bekliyorum.
İnşallah gelir, gelmezse bakacağız.
İnşallah.
Tripkolik modon.
Aynen öyle. Bundan sonra böyle.
Hemen o zaman bütün kadın izleyicilerimizle Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Aynen arkadaşlar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
<laughs> Siz üstünüze alınmayın. Siz kanala abone olmaya, like atmaya devam edin değil mi?
Aynen. Biz de size gönlümüze çiçek hediye ediyoruz.
Evet, ben like bırakacağım yorumlara. Allah!
Pas hızlı geldi ya.
Hadi hızlı çık şimdi. Aferin oğlum. Solda bomboş. Kaçtı kaçtı. Akintola kaçtı. Offside yok. Offside yok. Akintola vur göm.
Nelson kapat.
Vur göm.
Lan aferin lan Nelson, işte bu lan. Vallahi bu adam Galatasaray yaşıyor ya.
Ya abicim şu deplasmanda Galatasaray'ın sahasına geleni yapıştıracaksın ya. Ya hak diyeceksin ya.
Yalnız hızlı çıkıyoruz, gol olabilir. Mertens çok seversin. Mertens lütfen at bunu. Allah'ım.
Oğlum gol oluyordu lan seke seke.
Ya salak ya, benim aklım orada kaldı ya.
Kaleciyi almışım karşına. Karşı karşıyasın. Ne çalım deniyorsun? Vur yapıştır.
Aynen öyle.
Yalnız bu sene duran toptan çok gol attık. Aşırı gol attık. Okan Hoca'nın en büyük hatalarından biri bu.
Oğlum benim belim ağrıyor ya. Aa, belim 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 belim.
Yapıştır lan. Yapıştır. Ananı sikeyim, gole bak. Gole bak, köy sapla lan. Vallahi saplıyor lan.
Oğlum o nasıl gol lan?
Ne yaptı oğlum bu?
Oğlum bu Galatasaray'a gelen bir mistik gol atıyor.
Oğlum belimi tutuyordum, belim belim diyordum, sebebi belli oldu.
Jenerik gol atıyor.
Belini ağrıttı, belini ağrıttı.
Sebebi belli oldu kön.
İncilmişsin.
Kön gömçürdü yani.
Yok.
Mükemmel başladık.
Kön kökledi.
Vallahi kökledi.
Köy 47 diyenler hemen arka bastık o zaman bugün mükemmel maç olacak ya.
Vallahi bak korneri kullanmadan belime bir sancı girdi böyle belim belim dedim. Ve sebebi belliymiş anasını satayım.
Ya şu formada mı hikmet var? 17'ye giren bir Burak Yılmaz'a dönüşüyor kardeşim.
Yalnız mükemmel gol.
Çok temiz ya.
Çok temiz, harika vuruş gerçekten öyle.
Harika vurmuş.
Dümdüz. Helal olsun.
Köln müthiş transfer olmadı mı ya?
Güzel.
Keşke bu adam daha erken alsalarmış.
Güzel sol bek.
Ya Galatasaray'ın şu ana kadar Ndombele ve Ziyech hariç bence transferleri nokta atışı.
Nasıl? Dün nasıl koyduk ama?
Helal olsun, temiz koydunuz.
Dün Fener harbi bizi bir gururlandırdı, helal olsun.
Vallahi iyi koyduk.
Yani yatırım tavsiyesi değil ama ben şey dedim. Fener'e basın.
Yerde yatan bir oyuncu var da.
Hızlı geliyorlar.
Vallahi geliyor. Zaha bu atamaz bu da.
Zaha atar lan bunu.
Bu atamaz atamaz.
Atar lan.
Sekti Torreira mı? Torreira mı? Torreira sapla lan. Vallahi sapla, bu adam yürüyor Galatasaray lan.
Gol.
Oğlum Torreira gol attıysa kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed la.
Bir şampiyon olacağız oğlum, herkes gol atıyor bugün.
Bütün Galatasaraylılar kendine dikkat etsin, biri ölebilir bugün.
Aa. Bu arada Rize faul bekliyor, onu bir izleyelim, yerde yatıyordu zaten.
Onu düşünsene. Lan Torreira'nın her yeri yenmez mi?
Sen zaten herkesin bir yerini yiyorsun oğlum, yemediğin adam mı kaldı?
Kardeşim bu adam ahtapot orta sahanın kralı ya. Sonunda attı.
Şuna bir daha bakalım, Köln'ün faulü var mı?
Topa geçirmiş, vurmuş.
Ayağa vuruyor. Ayağa vuruyor sanki de.
Bana topa müdahale gibi geldi de bakalım tekrardan.
Bana topa müdahale var gibi geldi, bilmiyorum.
Tamam, ortak nokta. İkisinde de top geçiyor işte.
Bak gene sevinmiyorum şu an. Bir sevincim şey kaldı ya.
Zaha dar açıdan boşa denendi de Torreira iyi geldi lan, helal olsun lan.
Vallahi helal olsun. Bak orada Icardi'yi ararsın normalde. Adam 6 numara geliyor oralarda geliyor. Helal olsun lan.
Şimdi şu golü devrimleyken atsaydın akşam güzel bir yıl kutlaması vardı mesela.
Bir gol daha atacaktı belki.
Yıl kutlaması vardı.
Bir de bugün Dünya Kadınlar Günü, onu hediye ettim sana diyecekti.
Aşkınız, evet. Aşkınızı tazeleyecektiniz ama sen tutuyorsun geliyorsun tabi. Torreira Rize düşman olabilir. Hakem verdi mi la golü? Ben topa müdahale gördüm ama
Devam ettirdi, golü verdi.
Gol verdi. Helal olsun Galatasaray. Helal lan Torreira. Bir dakika basın lan. Şu kanalda bir 31 yapın yeter lan.
Ya golü verdin de iki tane açıyla bizi niye şaibeye şey yapıyorsun? Şimdi var gibiydi değil mi? Var gibiydi de yok gibiydi. Hak alma yani, net bir pozisyon da veremiyoruz.
Kanka ben
Net bir şey de söyletmiyor bize yani.
tam karşıdan gördüğümüz pozisyonda topa geçiriyor.
Topuğa geçiriyor.
Ama bunun bir de tam karşısından görmemiz lazımdı.
Tabii işte niye bunu bizi şaibede bırakıyorsun ki? Ben onu anlamıyorum yayıncılığı.
şimdi burada bence de ilk müdahale topaydı ama bir tekrar izlememiz lazım net bir şekilde.
Topla karışık şekilde ayağa vuruyor zaten.
Kötü açı verdiler.
Değil. Akintola oğlum devam etsene, niye duruyorsunuz ya? Vur göm lan. Vur. Ya şu Muslera da adam istifini bozmadan böyle yapıyor tutuyor.
Aslında iyi köşeye vurdu.
Şöyle yapıyor tutuyor.
Hiç heyecanlanmadım bile.
Oğlum hani Muslera mahkeme yüzünden maçı kaçıracaktı?
Kim diyor lan onu?
Haberler öyle diyordu.
Yok oğlum bugün ama mahkemeye çıktı doğru.
Ghezzal'ın geçen haftaki topu şöyle tutuyor.
He la.
Bu nasıl bir adam oğlum?
Adam Hulk mu? Yeşil giymiş bir de. Adam mı Hulk?
Şey la bölüm sonu canavarı bildiğin adam yani.
Yoksa bunlar mı kötü vuruyor?
Her şeyi geçtikten sonra bölüm sonu canavarı geliyor, geçemiyorsun zaten.
Tek eliyle şöyle yapıyor adam ya.
Ya oğlum.
Onun arvadını.
Al! Gol! İnanılmaz gol!
Bu ne lan?
Muammer! <laughs> Muammer değil galiba da mükemmel gol, maça heyecan geldi. Rahatta kal, rahatta kal.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bir şey diyeceğim. O yer atmış da.
O ya.
Golü olsaydık bir şey yok da.
Offside.
Yine de Muslera'nın görüş açısını kapatıyor mu muhabbeti olabilir.
Evet olabilir.
Ama zannetmiyorum çünkü çok uzaktan bir vuruş çok da fazla etkilediği söylenemez.
Çünkü adam havasına göre. Oraya vurdu lan öyle. Ben şokun içerisindeyim şu an.
Oğlum ne goller izliyoruz biz bu.
Şey ya, ben bu maç harika geçer demedim mi abi? Gerçekten çok seyir zevki yüksek bir maç olacağı belliydi. Öyle de oluyor şu anda.
Orada bir offside
Offside'a bakacak galiba. Bakmadı, geçti.
Bakmadı.
bakmadı. O ne koydu lan?
Neyse. Ödeştik ödeştik.
Güzel gol. Köln'ün attığı golü.
İçimde karnım ağrıdı. Yemin ederim benim de karnım ağrıdı. İçimde hissettim.
<laughs>
O zaman bunun şerefine kanala abone olup videoyu beğendiniz.
Bugün bir halleni yok da hayırlısı var.
Dur bakalım bir şeyler olacak.
Bence o karın ağrısı Rize'nin attığından değil de seninkileri yediğinden kaynaklıdır ya. Yemediğin adam kalmadı abi.
Müthiş bir gol oldu ya.
Bu ne oğlum, stoper mi santro ne lan bu?
O yer şey stoper ya.
Helal olsun lan.
Şelli'ye dedim ki mal mısın amına koyayım? <laughs>
20-45 falan harika olurdu. Ver içeri.
Vur lan.
Vur lan.
Of ananı sikeyim.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Dayı! Oğlum bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol?
Ne oluyor lan bu?
Ne oluyor?
Oğlum sana bir şey diyeyim, maç yanıyor, alev aldı yani. Maç inanılmaz bir alev aldı.
4 gol oldu lan 40 dakikada, bunlar nasıl goller?
La benim anlamadım bugün oğlum ayarladılar mı ayaklarını, jeneriklik gol jeneriklik.
Sorma lan, vuran gol oluyor, vuran gol oluyor.
Aa!
Ya ben bu çocuk aşırı derecede performansını yükseltti dedim ya. Adam oynuyor abi. Vallahi oynamaya başladı ya.
Abi şu golü bir tekrar edeceğim. Bu neydi ya?
Haftanın golü ya.
Ananı sikeyim! Böyle bir şey olamaz. Falsoyu görüyorsun değil mi?
Yani bugün böyle bir hissiyat var ya.
Helal lan.
Üçümüz de burada otururken Kerem'e gelmeden vur lan dedik hani, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Hani vuran gol oluyor zaten.
Top ayağına da yakışıyor. Kral lan, helal olsun lan. Bir 30 bin olamadık ama. O bir canımı sıkıyor ama olsun.
Maç bile 31 oldu, 3-1 oldu.
O zaman hemen
Vallahi billahi biz 30 bin olamadık.
30 bin abone olduk arkadaşlar. Burak'ın ağzının payını verdiğimizi ben biliyorum. 3 golün şerefine 30 bin abone gelmesi lazım.
Oğlum ne goller izledik bugün lan, hayretler içerisindeyim ya.
Bugün çok çok iyi, aşırı iyi.
Dur bakalım daha neler olacak.
Bakalım.
Ben alacağım aldım, hala karnım ağrıyor da. <laughs> Ama güzel oldu yani.
Kerem ikini yemedim bu arada. Sende bir gariplik var.
<laughs> Karnım ağrıyor. <laughs> Yemiyorum lan.
Gördüm ya, ortaya karışık bir şey olmuş.
Net faul, net faul.
Ve çok kritik bir nokta.
Ya birazcık da oynatsınlar ya.
Vur lan! Vur lan dayı!
Vur lan Burak.
Dayı! Dayı ne yapıyorsun? Neler oluyor bugün?
Oğlum ne oluyor? Kafayı mı yediniz lan?
Bugün neler oluyor?
Vallahi nefes aldırmıyorlar oğlum.
Vallahi şampiyon olacağız. Ben bu hırsı biliyorum ya.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ne goller izledik bugün lan.
Bu nasıl bir ilk yarı oğlum?
Allah.
Neler yaşıyoruz lan biz? Delirdim ya. Böyle bir maç yok ya.
Sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır.
Aa.
Sana bir şey diyeyim bak, Kerem'inki de onların golüyle aynı pozisyon ha. O da offside olabilir. Düşüncesi geçebilir. O da kapatıyor, o da kapatıyor gibi. Ama gol onu verdi, bunu da verecek tabii ki.
Şimdi Kerem'e top değiyor mu? Ondan önce bu nasıl bir goldü? Ne olursa olsun helal olsun ya.
Kerem'e top değmiyor herhalde de.
Şoklar içerisindeyim.
Allah Allah. Oğlum Galatasaraylı topçular 6 aydır topu görmüyor.
Kafayı yiyorum ya. Kafayı yiyorum ya. Bir 30 bin olamıyor ya.
Maç 4-1 oldu, biz hala 30 bin olamadık.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Biz hala 30 bin olamadık değil mi?
He.
Vallahi yazık ya. <laughs> Neyse.
Ben 3-4'ten atarlar dedim de maçın genelinde dediydim. Bunlar ilk yarıdan çok ağır oldu ya.
Ne çabuk bitti bu oyun ya.
A5 geliyor.
Oynuyor.
Evet. İlk yarı bitti. Biz ne izledik arkadaşlar? Ben hala şok içerisindeyim.
Harika bir maç izliyoruz.
Mükemmel bir ilk yarı, yorumlarınız nedir?
Ya ben hayretler içerisindeyim, şok içerisindeyim. Böyle bir maç beklemiyordum. 3-4 atar diyordum da kardeşim. İlk yarıdan bu kadar atmanız beni bir şoka uğrattı. 8 gelirse helal olsun derim. Başka bir şey demiyorum. İkinci yarıyı ben iple çekiyorum ya. Çok güzel jeneriklik gollerdi.
Valla ben bu maçın çok zevkli olacağını söylemiştim. Maç başında da öyle düşünüyordum. Ama Galatasaray'ın tabii ki 4 tane atacağını beklemiyordum. Hani maç böyle 2-1, 3-2 falan o havada gidiyor. Ama Galatasaray inanılmaz goller attı gerçekten. Harika goller izledik.
Ve daha ilk yarı belki 7-8'e de gidebilir.
Ve mükemmel gol izledi.
Hiç belli olmaz.
Hani oyun olarak aslında çok böyle bariz bir tarafın üstü değil ama Galatasaray inanılmaz oyuncu Kerem Demirbay falan çok ekstra. Kön desen zaten bambaşka. Harika bir maç izliyoruz. Devam, durmayın, atın bari anasını satayım.
Ya biz bu sezon belki top basan lig için konuşuyorum. 30 maçta 3 tane ceza dışında gol atmış mıyızdır bilmiyorum.
Ona inat oynuyorlar ya.
İlk 45 dakikada attık. Mükemmel bir maç oluyor. İkinci yarı iple çekiyoruz. İkinci yarı görüşmek üzere.
Muammer. <laughs>
O.
Solaklar iyi vuruyor ya. Oğlum tuttuğu yere vur lan.
Yakın köşeye mi vurur, uzak köşeye mi?
Ben olsam tuttuğu yere vururum. Çünkü barajı geçiremez o salak.
Ben uzağa vururum.
Gol! Hadi devam devam devam. Dön dön dön.
Oğlum ne oluyor lan?
Vallahi bırakma Rize. Vallahi bırakma. Ya en azından avaraj olarak düşmesin yani, anladın mı?
Oğlum gol oldu lan yanlışlığına.
Muammer. Offside var mı bakıyoruz? Yok.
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 Da devam.
Lan bala yedik ya. Yemin ederim bala yedik ya.
İbrahim atmış, İbrahim.
Çoğu siyahi bir oyuncu atmış.
Aa işte İbrahim.
Ona çarpıldı. Yeni mi girdi la bu? Yeni girdi herhalde.
Yo, ilk yarıda oynuyordu.
Allah Allah.
Çakma Osimhen.
İyi iyi. 4-2 olur, rahat ol. Ya güzel maç. Güzel maç.
Güzel maç, ben hiç beklemiyordum. O yüzden çok tepki veremedim ya.
Canım sıkıldı ya.
Şu an
Acil 5-6 atmamız lazım.
Ya 5-4 olacak hali yok ya oğlum, ne ağlıyor?
neyi? Şu an neyi izliyor mesela? Hemen yemeyin ya. Mertens ne has kendini atmadım orada. Aha.
Penaltı! Vallahi penaltı! Yemin ederim penaltı. Tartışmasız penaltı. Net.
Yalnız lafımın üstüne oldu ya. O çok komik oldu. Ama penaltı galiba.
Net penaltı. Vallahi çay içiyordum.
Gerçekten penaltı olabilir.
Geri çayımı elime alayım da. Tam Rize çayını höpürdetirken.
Ya Rize oğlum.
Ben
Lan ne güzel oynuyorum. Vallahi kötü oynamıyorum. Yani maçın döneceğini çok zannetmiyorum da.
Hoyer yaptıysa sarıdan kırmızı yiyebilir belki.
Gittin. Gol attın. Şurada ne has atmadın kendini dedim.
Offside da yok burada. Zaha'ya. Net penaltı ya, net, tartışmasız.
Penaltı ya.
Ayağı almış süpürmüş.
Penaltı penaltı.
5 inşallah 5 ya. Icardi baba gene penaltıdan bir tane sallayacak.
Bu yukarı Portekizli mi?
Gol atıyor hemen gol. Rize Allah canını almasın senin ya.
Vallahi kötü oynamadı biliyor musun? Tertemiz top oynadı.
Aha Zaha vuruyor lan. Kerem vuruyor. Kim oğlum o?
Kerem Demirbay, Kerem de hat-trick yapacak. Baba dayı hat-trick yapacak.
İyi de Icardi niye atmıyor? Gerçi Icardi de zaten adam başka.
Dayı hat-trick yap, çay içiyorum lan.
Getirin oradan Icardi'yi, dayım gol atacak. <laughs>
Çok yırtıcı bir tipi var.
Lan Rize, lan Rize ne güzel oynuyordun oğlum ya. Ben de niye umutlanıyorsam.
Ben de anlamıyorum seni.
Vallahi ben de anlamıyorum kendimi.
Haydi dayı.
Hat-trick. Ol.
Sen şampiyon ol. İnlesi tüm ülke zaferinle. Şanlı. Sen de.
Galatasaray. Sen de.
<laughs> Eğlendik ya, yemin ediyorum.
Bu nasıl bir maç oğlum? Bu maçta neler oluyor? Skor ne ara orduya döndü.
Dayı metri yaptı yeğen.
Icardi'yi tebrik ediyorum, kendi vermiş ama.
Al demiş, hat-trick yap demiş, biliyor musun? İstememiş, hatta vermiş topu.
Ama yanlış bir şey bence. Ne olursa olsun. Penaltıcısıysan penaltıcını sen kullanacaksın.
Icardi sanki takıma mı küsmüş? Bana mı öyle geldi ya?
Kaçırsa 4-4 olsa ne olacak? Olmaz da hani olur ha.
Yok, takıma küsmemiş. Sevindiğine göre küsmemiş. <laughs> Demek ki 6'yı da o atacak.
Bugün oğlum Dünya Kadınlar Günü demiş, dayı da mutlu edeyim demiş, at hat-trick'ini demiş.
Nasılsa sen de bir bayansın demiş lan, öyle mi?
Aynen. Ya onda bir eşi var, bir ailesi var, o yüzden yani.
Helal lan. Icardi adam.
Helal aman lan var olan Icardi lan.
Icardi var ya, gol atmasa da adamdır.
Icardi adamdır diyenler neyse tamam, çok abone istedim bugün, tamam.
Bir dakika, Allah Ziyech'miş oğlum, size dedim ya ben ya.
Ziyech'miş ya.
Vur lan.
Aha lan vur lan Icardi, sen de at lan, helal lan.
Çok iyi.
Icardi, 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 Icardi.
Kral geri döndü lan. Icardi, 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 Icardi. Kral geri döndü lan.
Sana bir şey diyeyim, ölümüne pis burun vurdu ha.
Yemin ediyorum 10-15 dakika önce dedim ki 6. gol Icardi dedim, attı lan harbi.
Icardi şey neydi onun adı? Atağın gelişimi de çok güzel gol oldu. İyi paslaşmalardan dolayı.
Aşkın olayım dinlemeyen uzun zaman olmuş vallahi, rahatladık ya, yemin ederim rahatladık ya.
Kerem'in 5. golünde penaltıyı Icardi verdiydi ya.
Evet.
Dedim ki helal lan dedim, bu centilmenlik dedim, adamsın dedim, o zaman 6. gol senden dedim. Vallahi attı lan, beni yanıltmadı lan.
Mükemmel vurdu ama.
Bak penaltıyı verdi, golü attı. Belki penaltıyı vermese böyle olmayabilirdi.
Ya vermeden alamam.
<laughs> Aynen öyle. Bu arada güzel pasaj. Dar alanı kısa pasaj var, severim.
Sanki pis burun değil de ayağının üstünün yanıyla vurmuş gibi.
Pis burun vuruyor ya.
Yok, ayağının
Yok.
Ha dışıyla vurmuş,
Yanıyla
üstünün yanıyla
doğru.
aynen.
vurmuş.
Ayak dışıyla vuruyor. Güzel bir vuruş.
Bak. Gördün mü?
Ayak dışıyla kenara.
Ya bu arada avaraj için kötü oldu.
Tam şuraya.
4 avaraj yaptı. Fener acilen Pendik'e dörtlemen lazım.
8 gol izledik ya, farkında mıyız?
Icardi, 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 Icardi.
Icardi, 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 Icardi.
Bu adam beni gaza getiriyor. O zaman 7. gol Ziyech. Ama biz hala 30 bin olamadık.
Doğru. Söylemeyin, söylemeyin diyorum da ağzımda kalıyor.
Skor kaç oldu?
<laughs>
Daha 28 olduk, 30 olamadık daha.
Yok, skor kaç oldu?
6-2.
Tamam.
Küfredecektim de vazgeçtim. Son anda vazgeçtim.
Oğlum bir şey anımsatıyorsa benim kapıya hala gelmedi.
6-0 o 6.
8 gol oldu bu arada. <laughs> Ondan söyleyeyim.
Bak o hatırlattı bir şeyler. O bir şeyler hatırlattı. Öyle deyince hatırladım şimdi.
Bomboş da ama offside galiba.
Yok. Offside yok lan. Atamaz ki lan. <laughs> Attı lan.
Offside.
Ne demek offside?
Laşar fantastik yok abi.
Bitti.
Mükemmel bir maç. Takımla gurur duyuyorum. 6-2'lik unutulmayacak bir akşamlardan biri bence. Şampiyonluk yolunda da güzel bir 3 puan aldık. Takım yürekten kutluyorum. Mükemmel bir maç oynadık. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de kutluyorum. Videoya hemen beğeni atarsanız şimdiden çok mutlu oluruz. Harika goller izledik iki takımdan da. Hem Rize'nin ilk golü özellikle mükemmel bir goldü. Dair'in golleri, hat-trick'i, Torreira ilk defa gol attı. Icardi penaltı olmadan bir gol attı uzun zaman sonra. Değişik bir maçtı, güzel bir maçtı. İnşallah yarın Fenerbahçe takılacak pazar günü diyeyim.
Yarın
Topu size bırakayım.
Kardeşim ben o zaman seni şöylece hızlıca bir Galatasaraylı olarak tebrik edeyim. 6-2 müthiş bir skor.
Teşekkür ederim.
bir Galatasaraylı olarak mı sen Galatasaraylı olduğum için mi dedin?
İki Galatasaraylı birbirini tebrik ediyor.
Fark etmez.
İki Galatasaraylı birbirini tebrik ediyor.
Fark etmez yani. Bizim gönlümüzde yatan aslan başka.
Sende de Galatasaraylılık var gibi de o yüzden.
Doğru.
Bizim gönlümüzde yatan aslan başka.
İzleyicileri de o zaman takdir ettik.
Yani ol, sen şampiyon ol, inlesin tüm onurlar.
İnlesin tüm ülke zaferinle şanlı Galatasaray.
Arkadaşlar herkesi tebrik ederim. Galatasaray'ımız bugün kazandı. Galatasaray'ımıza başarılar dilerim.
<laughs> Doğru, +1 +1.
Şampiyonluk yolunda ayağımıza taş değmesin diyorum. Vallahi bak şu çocukları görüyorsun değil mi Galatasaray taraftarlar?
Doğru.
Helal hoş olsun. Bize bugün müthiş bir maç izletti iki takım da. Goller efsane, jeneriklik, yıkıldık. Yani her golde yıkıldık. Yani bunun şerefine artı bir 30 bin olur diyorum inşallah. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Yani diyebilecek bir şey yok. Her şey ortada görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ben Onur'un ne diyeceğini, ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Ben pasonu atıyorum.
Ya öncelikle Galatasaray'ı gerçekten canı gönülden tebrik ederim. Maçı hak etti. Ne olursa olsun bu maçı hak etti, kazanacaktı zaten. O işin ayrı bir tarafı arkadaşlar. Ama yeri geldiğinde Fenerbahçe lehine bir şeyler olduğunda nasıl herkes yer gök inliyorsa, sosyal medyasıdır, odur budur nasıl inliyorsa bugün de benim gerçekten söylemek istediğim gereken şeyler var. Hani susuyoruz, hani tepki almayalım, etmeyelim diyoruz ama artık bir yerde de tabii ki fikirlerime katılmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim de düşündüklerim var kendime özgü. Torreira'nın iki tane ceza sahası dışında rakip takım kaleye bakarken iki tane faulü var. Birisi gol oldu, birisi oldu. Kart çıkmadı. Niye? Kart sınırında Torreira. Onun haricinde bir golden önce Köln'ün faulü var mı yok mu tam net anlaşılmıyor. Ayağa bir müdahale var, topla karışık bir şekilde olduğunu düşündük. Ama yayıncı kuruluş tam net bir şekilde açıklamadığı için bir şey de diyemiyoruz yani. Sıkıntı yok. Onun haricinde Kerem Demirbay'ın maç skoru 3-1 iken 4-2 iken falan bir tane şuraya çarpan bir topu var. Bunu çok sonradan gösterdi.
görmemiştik bile, fark etmemiştik. Ama buraya bir temas var. Onu da es geçti. Onu da bize yayıncı kuruluş en az maçtan 5-10 dakika sonra gösterdi. VAR'dan sonra gösterdi.
Mertens.
Unuttuğum bir şey var mı?
Mertens'in belki şuraya mı çarpıyor, şuraya mı çarpıyor belli olmayan bir pozisyon.
Tam Mertens'in bir tane ilk yarı bitiminde bir tane top hani buraya mı çarpıyor, buraya mı çarpıyor bilmiyorum. Onunla tartışırız. Net bir şey gösterdim yayıncı kuruluş yine göstermedi. Yani maçta 5-6 tane Galatasaray tarafını tuttu demiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ve bu Fenerbahçe olsaydı ben biliyorum ki ortalık ayağa kalkacaktı. Ama bugün de Galatasaray'ı konuşma zamanı. Bugün Galatasaray hakem taraflı oldu demiyorum arkadaşlar. Ama ciddi anlamda sıkıntılar da var maalesef. Hakem hataları var. Yayıncı kuruluşun hatası var. Net bir şey söylemek bize mümkün kıldırmıyorlar. İki kere gösterip hemen geçemezsin yani. Farklı açılardan da göstermen gerekiyordu. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Galatasaray'ın galibiyetini kesinlikle gölge düşürmek değil niyetim. Kesinlikle değil, çünkü yarın bir gün Fenerbahçe olduğunda Galatasaray'a olmamış gibi yorum yapılıyor. Galatasaray'ın lehine karar verilmemiş gibi yani en masum takım Galatasaray'mış gibi gösteriliyor ama bunlar da konuşulmadıkça öyle gösterilecek. Ben o yüzden bunları konuşma taraftarıyım. Hani katılırsınız katılmazsınız bilemem orasını. Fikirler ayrışabilir. Haklı galibiyetinizi tabii ki sevinin. Zaten onlar verilseydi de Galatasaray kazanacaktı. Onun hiçbir sıkıntısı yok. Onda hiçbir sıkıntım yok açıkçası. Düşüncelerim bu şekilde. Teşekkür ederim. Biraz uzattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sonuna kadar Galatasaray bu maçı hak etmiştir. Eline ayağına sağlık. Çok güzel gollü, çok güzel maç izledik gerçekten. Bu kadar. Başka diyebileceğim bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Onur kendi fikirlerini söyledi. Saygı duyuyorum. Hepimiz saygı duyuyoruz. Yorumlarda bu konuyu tartışalım. Ben de kendi fikrimi söyleyeceğim.
Tabii ki.
Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyoruz. Sizce Onur haklı mı değil mi? Nerede doğru düşündü ya da nerede yanlış düşündü? Konuyla ilgili fikirlerinizi, maçın adamı sizce kimdi, nasıl bir maç oldu? Bütün fikirlerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Hepsini okuyoruz. Bir dahaki günlerde görüşmek üzere. Bir dahaki maçlarda.
Pazar günü görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.